Yepyeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yine bomba içeriklerle bir video çekeceğim. Bu videomun içeriğinde Twitter'dan dün paylaşmış olduğum posta gelen yorumları aldım arkadaşlar. Dün şöyle bir post paylaşmıştım Twitter'da. Yarın video çekmeyi düşünüyorum. Hangi coinlerin analizlerini yapayım diye. Sizlerin yoğun olarak sormuş olduğu coinlerin arasından beş tanesini seçtim ve bu videoya konuk ettim. Seçtiğim beş coin'de de inanılmaz hareketler gelecek. Artık boğa mı geliyor denecek derecede. Hepsini sizlere neden böyle düşündüğümle birlikte anlatacağım. Çok özel bir video olacak. Hani dört bin aboneye özel bir video olabilir bu benim için. Çünkü gerçekten çok büyük kırılımlar geliyor. Yerinizde olsam sadece tek bir coin'e bakıp çıkmam. Mesela aranızda sadece misal veriyorum, Chainlink'e yatırım yapan vardır ve sadece Chainlink'i dinleyip gidebilir. Ama normal şartlarda bunu yapabilirsiniz. Fakat bu videoda yapmayın. Çünkü diğer coinlerde de gelebilecek hareketler çok önemli. Lütfen bunlardan da bilgi sahibi olun. Gerçekten birkaç coin'de artık boğa rallisinden ziyade ralliyi bitirdiler. Boğa mumları atmaya başladı. Analizlerimizin ilerleyen kısımlarında bunlardan bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar küçük bir ricada bulunacağım. Öncelikle bir, önce, bir önceki videoya vermiş olduğunuz destekten dolayı çok ama çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Artık yorumlara açıyorum videoları. Sizlerden de bol bol yorum istiyorum. Gerekirse iki tane üç tane yorum atın ama bol bol yorum atalım. Ne kadar fazla yorum gelirse videolar trende o kadar fazla çıkıyor. Bu videoları ne kadar insanlara izletebilirsek o kadar faydalı olabiliriz. Lütfen videoya geçmeden hemen önce like'a basalım. Kanala henüz abone değilsek abone olalım ve lütfen ama lütfen yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir de şundan bahsedeceğim, hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Discord grubunda V I P odamız mevcut. Bir de normal genel odalar mevcut. Dilerseniz Discord grubumuza katılıp, dilerseniz normal odalarda, dilerseniz de aylık çok cüzi bir miktarda para ödeyerek V I P odamıza geçiş yapabilirsiniz. Burada benim yapmış olduğum yatırımları, coinlerin destek dirençlerini, işte mum okumalarından vesaire, hangi coinlerde nerelere kadar yükselme olabilir, nerelerde düşüşler gelebilir, bunları sizlerle paylaşıyorum. Son zamanlarda güzel işler çıkarttık. Hatta Chainlink'i on iki dolardan aldık. Atom'u dört doksandan aldık. X T Z'yi bir doksan beşten aldık. C R V Coin'i sıfır yedi yüzden almıştık. sıfır dokuz yüzden sattık. Bunlar gibi mesela inanmayacaksınız ama Litecoin'i elli sekiz dolardan aldık arkadaşlar. Ethereum'u zaten bayağıdır bekletiyoruz. Hani bu tarz sert yükselen coinlerden ilk başta sizler haberdar oluyorsunuz. Eğer sizler de gelmek, katılmak istiyorsanız hemen açıklama kısmında görmüş olduğunuz Discord grubumuzun linkine tıklayıp V I P hakkında bilgi odasına merhabalar, V I P hakkında bilgi alabilir miyim demeniz yeterlidir arkadaşlar. Lafı fazla uzatmayalım. Ee, tekrar hatırlatayım. Yorum atmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olup bildirileri açmayı unutmayın. Ee, şimdi arkadaşlar şunu da hemen ekleyeceğim. Hocam sürekli aynı girişleri yapıyorsun. Hani biz video izlemeye geldik diyorsun dediğinizi biliyorum. Ama arkadaşlar bir de benim tarafımdan düşünün. Hani o kadar emek veriyorum. Sonuçta videolarımın izlenmesini, abone artmasını istiyorum. El insaf, hani sizler de benim yerinde olsanız bu kadar emek vermişken bir yerlerde daha da ilerlemek istersiniz. O yüzden hatırlatıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Hani kendi benim kendinizi benim yerime koyduğunuzda zaten sizler de hak vereceksiniz. Gelelim Tezos Coin'e, X T Z Coin'e. X T Z Coin ile ilgili bayağı bir Twitter'dan yorum gelmişti. Çok nokta atışlarla sadece birkaç şeyden bahsedeceğim sizlere. Lafı fazla uzatmayacağım. Hatta uzatılacak bir laf kalmadı artık, onu söyleyeyim sizlere. X T Z'de arkadaşlar son bir buçuk iki haftadır bir doksan beş ila iki yirmi arasında gitgellerle alsat veriyor. Ben bunu artık değerlendirmeye de başladım açıkçası. Ha bundan sonra şu an iki yirmiye çıksa satmam. Elimde var arkadaşlar. Kaçtan ortalamam iki denebilir. bir doksan beşte iki diyelim. Onu bekletiyorum. Keza diğer anlattığım coinlerde de olacak bu beklentilerim. Şu an ben bu coin'i iki yirmiden satarsam ki mumlara baktığımız zaman her şey çok güzel ilerliyor. Ve şurada arkadaşlar önemli bir detay var. Şöyle baktığınız zaman bakın şuradan itibaren aldım. Burada arkadaşlar bir çekiç var. Hocam çekiç nedir? Mesela çekiçle ilgili çok fazla soru geliyor. Arkadaşlar bir coin şöyle olursa bak bu asılı adam ters çekiç. Böyle olursa düşme kaçınılmaz olur. Bak bunu yaptıktan sonra on Kasım'da bunu yapıyor. iki gün sonra düşüşe başlıyor. Hani bir gün sonra olur, iki gün sonra olur veyahut da bir hafta içerisinde olur ama mutlaka olur. Düşüş mutlaka gelir. Bunun tam tersinde ise tam olarak e, hangisiydi o? Şu mesela bu bir. Şurada vardı mesela çekicimiz iki. Mesela şu da bir çekiçtir arkadaşlar. Tam net bir çekiç mesela şu. Baktığımız zaman net bir çekiç. Şurada yaptığı ikinci çekiç. Şu da net bir çekiç. Çekiçlerden sonra da mutlaka yükseliş gelir. Hani bu mum grafiğinde olmazsa olmaz bir şey. Zaten mum grafiğinde okumayı aranızda bazılarınız biliyorsa ne demek istediğimi çok daha net anlamışsınızdır. Şunu nerede görürseniz görün fiyatın yakında düşeceğini işarettir. Bunu nerede görürseniz görün bak hem şunu hem de şunu fiyatın yakın zamanda yukarı çıkacağının göstergesidir. Bak bunu attığı yer iki on bir. Buradan sonra aradan on sekiz Kasım'da atıyor bunu. iki gün geçmiş. Hani iki günde hemen patlama olmaz. Ama yakın süreçte yukarı yönlü hareketlerin geleceğini işarettir çekiç, unutmayın. Bir de karıştırmayın lütfen. Ters çekiç yani asılı adam, şurada görmüş olduğunuz gibi ters çekiç ve asılı adam düşüş gösterir.
Mum da arkadaşlar çekiç veya mezar taşı ise yakın zamanda yükseliş gelebileceğini gösterir. Bunları bilmekte fayda var. Hangi coin'e bakıyorsanız bakın, bunları görüyorsanız tutmama şansı yok. Ama ona yatırım yaptınız. Aa bir gün oldu daha yükselmedi, iki gün oldu daha yükselmedi demeyin. Yakın zamanda net bir tarih yok. Hani maksimum on on beş günü bulur. Maksimum bu süreçlerde. Yani en uzun süren on beş gün sürmüştü. Baktığımız zaman burada arkadaşlar bir çekiç var. Bu da fiyatını artık yukarı doğru atacağını, boğaların yukarı çekeceğine işaret. Baktığınız zaman gelebileceği en önemli duraklarda, önemli dirençlerden konuşmak gerekirse birinci direnç iki yirmi. Şayet bura kırılırsa X T Z'ye hem yatırım fazla gelecek, boğalar bu sefer girmeye başlayacak. R C'yi de takip edebilirsiniz. Orada R C'de yetmiş üzerine gelir. Hatta şu anda da bir R C'ye bakalım. R C'miz kaçmış? R C'ye şu anda baktığımızda arkadaşlar elli iki bandında. dört saatlikte şu anda elli iki bandında. Şayet ki dediğim direnç kırılırsa, bakın şurada iki yirmiyi kırdığında oraya geldiğinde R C'lerin gelmiş olduğu seviyelere bakın. Yani altmış beşler, yetmişler, bunlar güzel alımları sergiler. Şayet iki yirmi kırılırsa boğalar bu sefer buraya yönelir ve fiyatı yukarı çeker. Ayılar bu sefer aşağı çekebilecek potansiyele giremez. Çünkü risk teşkil eder ayılar için. Direnç olarak iki yirmi kırılırsa ikinci önemli direncimiz iki otuz beş. Burada kırılırsa son direncimiz iki elli. Burada görmüş olduğunuz gibi X T Z'de bir bant açtım. Hedefim arkadaşlar iki elli dolar X T Z'de. Elimde de var benim bir sermayemin yüzde yirmi beşlik bandı kadar bir X T Z var elimde. Takviyeler dahilinde. Daha önceden de almıştım. Fiyatı düşükken iki doların altındayken de almıştım. iki dolardayken de almıştım. Ee, çok da alsat yaptım aslında ama şu an elimdekileri tutuyorum. Çünkü bu süreçte altcoin'lerde alsat yapmak riskli olabilir. Mesela elmas üye satın alan bir e, arkadaşımız var. O Ethereum var elinde. Dün dedi ki bana, hocam Ethereum sürekli dört yüz elliye dört yüz kırka düşüyor. dört yüz altmışa çıkıyor. Ben bugün bunu satayım, yarın düşükten alırım dedi. Sakın öyle bir şey yapma. Yarın hayatın boyunca dört yüz kırktan alamazsın dedim. Tamam hocam, senin için bir gün bekleyeyim dedi. Dün dört yüz elli olan Ethereum bugün beş yüz dolar oldu. Şayet dün satmış olsaydı bugün alamazdı. Düşünsene dört yüz kırktan satıyorsun, geri beş yüzden alıyorsun. Bu şekilde hiçbir şekilde kâr edemezsin. O yüzden bu süreçte bu altcoin'lerde al sat yapmayın. Yatırım yapıyorsanız alın, bekleyin. Acele etmeyin. Çünkü artık yavaş yavaş boğa kırılımlarına doğru yaklaşıyoruz. Şayet boğa ne zaman gelir? Bitcoin'in dominansı düşünce. Ama Bitcoin'in dominansının altmış sekiz altmış dokuz seviyelerindeyken bile altcoin'ler bu reaksiyonu gösteriyorsa, ben dominansın altmışlara düştüğünde neler olabileceğini hayalim bile almıyor. Sizlerin hayalleri alabilirse düşünün arkadaşlar. Hani nerelere gelebilirler? Dominans altmış sekiz iken Ethereum beş yüze çıkıyor. Litecoin seksen beşe çıkıyor. Var mı böyle bir şey? E şayet dominans altmışa girdiğinde bu coinler boğaya başladığında neler olur?
Şu anda Ethereum'da rally var, rally. Ama bir mum var ki işte o mum ortalığı değiştirecek. Onu da Ethereum'da birazdan anlatacağım. X T Z'de dediğim gibi arkadaşlar iki on beş üzerinde bulunduğu pozisyon boyunca benim iki elli hedefime doğru an be an gelir. iki on beş üzerine çıktığı andan itibaren bakın şu mumun tam orta grafiğinde iki on beşe geldiği andan ve oralarda durduğu süre boyunca iki elli hedefimiz tutar arkadaşlar. Aşağı iki elli dediğim bu arada net iki elli değil bu bantlar. Aşağı yönlü hareketlenmelerde de bir doksan beş desteği kırılınca da bu sefer bandımız aşağı yönlü çekilir. Olası bir pump yapılmazsa aşağı taraflara doğru bandımızdan çıkış yapılır. Ters orantıya doğru girer, bilginiz olsun arkadaşlar. X T Z ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Gelin hep birlikte Atom Coin analizlerini yapalım. Bu arada Atom'a geçmeden önce hemen küçük bir hatırlatma daha yapayım. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olup bildirileri açmakta fayda var. Çünkü kripto paraya yatırım yapıyorsanız bol bol araştırma yapmanız lazım. Ben de bu araştırmaları sizlerle paylaşmak için buradayım arkadaşlar. Ve lütfen like atıp yorum atmayalım. Hani bir rekor like ve yorum deneyelim be. üç yüz dört yüz yorum, dört yüz beş yüz like zor mu değil. Her videomuz iki buçuk bin üç bin izleniyor ama izleyen hiç emeğe saygı yok. Like atmadan hemen gidiyor. Gerçekten arkadaşlar bunları yapsak çok müthiş olur. Atom'a gelelim. Arkadaşlar artık e, şeylere doğru geliyoruz. Gerçekten Atom'da da önemli noktalara doğru geliyoruz. Hocam Atom'da ne var? Ne oluyor? Coinlerde acaba boğa mı başlıyor dediğinizi duyar gibiyim. Atom'da da çekiç var. Görmüş olduğunuz gibi. Şurada bir çekiç var. Çekicin başlangıcını beş on ikiden aşağı attığı yerlerde de dört doksan üçe kadar atmış ki Atom için belirli ebatta bir çekiç. Çekiçte ne oluyordu? Hemen az önce anlattığım aklınıza gelsin. O çekiç var. O zaman fiyat yukarı çıkacak. Teyit edelim mi? Edelim hocam tabii ki de, hani doğru mu değil mi onlara da bakmak lazım. on sekiz Kasım'da atmış mı çekici? on sekiz Kasım ikide atmış. Tam on dört sıfır sıfırda. Tarihe baktığımızda yirmi Kasım ikideyiz bak. Şu anda yirmi Kasım ikideyiz. Tam iki gün sonra. Tam kırk sekiz saat geçmiş. Fiyat dört doksan üçten beş kırka gelmiş. Oo hocam mükemmel, bu işe yarıyormuş. Çok teşekkür ederim dediğinizi duyar gibiyim. Bunları da yorumda paylaşın. Bunlar şaşmaz. Şaşmaz, kalkmaz, düşmez, oturmaz. Bu formasyon her zaman çalışır. Bunu unutmayın. Atomda peki hocam daha devam eder mi? Edecek. Hocam nerede son bulacak bu? altı elli hedefime gelene kadar aralıksız patır patır deneyecek. Şu anda benim P N L çok güzel artıyor her saniye. Mesela az önce beş otuz beşte Atom, şu an beş kırk. Ben video hazırlığı yapalana kadar benim P N L artmış. P N L ne diye sorarsanız e, Binance kullananlar anlamıştır. Hani diğer borsalarda var mı bilmiyorum. Günlük kar zarar arkadaşlar. P N L'de artı yeşil olursa kar, kırmızı olursa zarar. Yeşiller bayağı bir artıyor. Neden? Link var elimde, Atom var, Tezos var, işte L T C coin var, E T H var, böyle böyle var coinler. C X P var elimde.
C X P'de de güzel şeyler bekliyorum. Bu arada C X P yatırımcılar varsa hemen söyleyeyim, onu analiz etmedim ama C X P'de de çekiç var arkadaşlar. Hani bir önceki videomda C X P'yi anlatmıştım. C X P'ye şayet ki yatırım yapan olduysa onu da hemen buradan söyleyeyim. C X P'de de çekiç var arkadaşlar, unutmayalım. Hocam peki Atom'da bu duraksamalardan sonra nereler gelir? Hani nereden sonra daha fazla yükseliş, nereden sonra düşüş bekleyebiliriz? Bak beş sıfır dokuz yani beş on diyeyim ben buraya. beş on itibariyle yükseliş her zaman bu banda doğru gelir. Ben Atom uzun zamandır diyorum. Atom ve X T Z aynı anda başlar dedim. Bak Atom ve X T Z aynı anda başlar dedim. Atom henüz başladı mı? Değil. Atom için uygun seviyeler mi? Değil. Daha Atom yavaş yavaş uyanıyor. X T Z daha uyanamadı bile. Ama ikisinde de ben güzel şeyler bekliyorum. Çünkü ikisine de güzelce böldüm paramı. Hiçbir zaman hiçbir coin'e sermayemi tamamını girmem. Maksimum yüzde yirmi, maksimum boğa olursa yüzde kırk. Haricini girmem ben. Baktığımız zaman Atom'da ben yavaş yavaş satımlarıma başladım. beş otuz ile altı buçuk arasına kademeli satış girdim. Şu anda beş otuzda kademem gerçekleşti. Buradan güzel karımı aldım. Devam ediyorum daha kademeli satışlarıma. İşte beş otuz ile arkadaşlar altı elli arasına kademe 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 işte beş kırk, beş elli, beş altmış, altı, altı on, altı yirmi, altı otuz, altı kırk, altı elli diye gittim. Şu anda beş kırkta gerçekleşmiştir. Böyle böyle yükseldikçe de karımı alıyorum. Düşerse de zaten belli bir kısmını satmış oluyorum. Düşükten tekrar almış oluyorum. Bu matematikle de sürekli kazanç oluyor. Böyle hızlı ilerleyen düşen coinler de bu arada. Baktığımız zaman arkadaşlar şu anki dirençlerden biri beş elli, öbürü e, beş seksen, ondan sonrası altı. altı gelirse altı elli gelir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Hey hocam altı geldi, alttan sonra altı elliye ne kalmış demeyin. Ben Atom'a dört dolardayken bile yıl sonu hedefim altı ile sekiz diyordum. Şimdi aramıza yeni katılacaklar, katılanlar vardır illa ki şunu de. E hocam bu nasıl iş? altı dolara gelirse altı buçuğa gelir diyorsunuz. E ne var bunda? Bunu herkes yapar diyorsanız eğer şayet geçmiş videolarıma ve Twitter'dan geçmişlerime bakın arkadaşlar. Bir buçuk ay önce Atom daha üç buçuk dört dolardayken ben Atom'da yıl sonu hedefim altı ila sekiz dolar diyordum. Yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. Sizler de yorumda evet diyordunuz yazabilirsiniz. Baktığımız zaman Atom'da da periyot bu. Ben bu e, bandın işleyeceğini düşünüyorum. Bu bandı böyle yavaş yavaş genişleye genişleye böyle hani Yifi Coin'de bir gün önce mum dışarı doğru çıkmıştı arkadaşlar. Mum resmen böyle olmuştu. Sarkıyordu yani. Umarım bunları Atom'da da görürüz. Çünkü Atom şu an çok güzel ilerliyor. Bir de R C'ye bakmak istiyorum. Zannımca bak nokta atış yapmak gerekirse R C şu an altmış beş üzerlerinde olması lazım. Aynen. Mükemmel ilerlemiş. Bak şuradan kırk üçlerden geliyor. Çekiç attığında kırk üçmüş arkadaşlar. Çekiçten sonra bak R C altmış yedilere altmış beşlere gelmiş. E R C yetmiş üzerine çıktığında da zaten tekniklerde bakarsınız güçlü ala dönüşür. E bu sefer artık ne kadar fazla alım olursa o kadar fazla hacim şişer. Bu da bizim cebimizi şişirir. Allah bereket versin deyip şu zor zamanlarda kış zamanı geliyor artık. Paramızı cebimize güzel güzel girdiririz arkadaşlar. Değerlendiren herkese de tebrik ederim. Atomla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Gelin hep birlikte diğer merak ettiğiniz Chainlink Coin'in analizlerine.
Chainlink ile ilgili çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Mumda sadece tek bir nokta belirleyeceğim sizlere. Zaten izleyenler anlamıştır. Arkadaşlar baktığımız zaman şurada bir. yedi Kasım'da. yedi Kasım'dan sonra bu mumlar bölük bölük gelmiş de şurada yükseliş vardı. Bak bu çekiç. Çekiçten sonra yükseliş gelmiş. Bu bir. Cebe koy. İyi hocam yedi Kasım'dan sonra gelen çek, çekiç olur mu? Yok, sadece sana gösteriyorum. Hani işe yaramış mı? Şurada bir çekiç gelmiş, fiyatı buraya çekmiş. Burada bir çekiç gelmiş, fiyatı buraya çekmiş. Şurada da bir çekiç gelmiş. on sekiz Kasım'da buraya da bir çekiç atmış. E hocam ne işe yarar? Ben Twitter'dan ne paylaşmıştım bundan iki gün önce? Arkadaşlar L T C seksen dedik geldi. Ethereum beş yüz dedik geldi. İşte bayağı bir coin paylaşmıştım. Geldi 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 gibisinden. O zaman dedim son bir şarkı istiyorum. Ve Chainlink'ten de on altı diyelim dedim. O arada da Chainlink on iki buçuk dolardı bu arada arkadaşlar. Şu ana kadar on dört dolara geldi arkadaşlar. Hedefim an be an işliyor. Nokta nokta gidiyor. Hedefimin şaşmayacağını düşünüyorum. Bu da asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim hedefim sonuçta. Hani ben bunu böyle düşünüyorum. Sizler kesinlikle yatırım yapın diye demiyorum. Benim söylemiş olduğum hiçbir şeyin geçerliliği yoktur. Yatırım hükmü de yoktur. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bu sadece benim kendi yaptığım analizlerden kendi bulmuş olduğum grafikler. Bunu da unutmayın. Hani bunlara göre ilerlemek sizin maddi ve manevi imtiyazlarınızda arkadaşlar sorunlar oluşturabilir. Bunda da ben mesuliyet kabul etmem, bilginiz olsun diye de buna hemen ekleme yapıyorum. Chainlink'le ilgili söyleyeceğim tek şey, burada bir çekiç var. Çekiçten sonra fiyatın yukarı yönlü atacağını biliyoruz. Atacağı yerlerinde ben on altı olacağını düşünüyorum. Çünkü on altıyı da ben ta on iki buçukken söylemiştim. Elimde on ikiden aldığım Chainlink var. Şu anda adet başı iki dolar kar var. Satıyor muyum? Satmayacağım. Şimdi şunu diyebilirsiniz. İyi de hocam şimdi satsan yarın hafta sonu. Okey, hemfikiriz. Hafta sonu biraz fiyat yatay olur. Bak şimdiden söylüyorum. Yarın girdiğinizde off dağlar off demeyin. Pazar girdiğinizde off dağlar off demeyin. Genelde yüzde doksan beş ihtimalle hafta sonları yatay olur. Bunun sebebi borsanın kapanması. İyi de hocam kripto para yedi yirmi dört açık. Borsayla ne alakası var? Borsada dolar aktif. Dolar düştükçe kripto yükseliyor. Dolar yükseldikçe kripto düşüyor. E borsa kilitlendiğinde dolar satış olmazsa kripto paralarda da bir belli başlı yukarı yönlü aşağı yönlü hareket olmaz. Veyahut da borsayla da borsayla yatırım yapıp kriptoya çeviren bir sürü insan var. Böyle düşünün. Olaya her zaman böyle bakın. Baktığımız zaman cumartesi ve pazar. Bak az önce söylemiş olduğum coinlerde de geçerli bu. Tamamında geçerli. Hafta sonları biraz duruk geçer. Borsalar kapalı olduğu için, ama yeni haftaya şayet link on dört üzerinde kapatırsa bugün yeni haftada on altı gelir. Bunu söyleyeyim. Şayet Ethereum bugün beş yüzde kapatırsa, Bitcoin on sekiz binde kapatırsa, Litecoin seksen üzerinde kapatırsa, Atom beş otuz üzerinde kapatırsa yeni haftada bakın bunlara neler oluyor. Ters çekiç dedik. Ters çekiç diyorum, özür dilerim. Ters çekiç fiyat düşürür, çekiç fiyat yükseltir. Bunu da hemen hatırlatayım. Çekiç var dedik, fiyatın yukarı yönlü geleceği bariz dedik. Burada da teyit ettik çekiçlerden sonra gelecek şeyleri. Çekiç gelmiş yükselmiş, çekiç gelmiş yükselmiş. Yani çekiçten sonra yükselme kaçınılmaz olur dedik. Ve burada çekiç gelmiş arkadaşlar iki gün önce fiyatı buradan almış on üç yirmiden on dörde kadar çıkartmış. Fakat daha henüz bu çekiç işlevini göstermedi. Yakın zamanda çekiçin işlevini sizler de göreceksiniz.
E, Link'te de hedefim on altı dolar. on altı dolara geldiğinde elimdeki Chainlink'in yüzde ellisini satarım, yüzde ellisini bekletirim. Şayet on altı dolara gelirse adet başı dört dolarım var. Zaten yüz tane var olmuş olsa arkadaşlar mükemmel para yapar benim için. Videoyu da fazla uzatmayalım. Lafı da çok uzatmayalım. Şimdi şunu diyeceksiniz. İyi de hocam Chainlink'le ilgili hiçbir şey söylemedin ki. Nedir bu? Demeyin. Çok önemli bir şey söyledim. Çekiç var. Çekiçten sonra yükselme gelir. Bu zaten her şeyin genel <laughs> net özeti yani. Baktığımız zaman zurnanın zurt dediği yerlere geliyoruz. Hocam ne bu zurnanın zurt dediği yerler? İşte Litecoin ile Ethereum. Hocam bu coinlere ne oluyor? Bunların amacı ne? Bunlar niye yükseliyor? Niye yükseliyor biliyor musun? Bitcoin yükseliyor. Dominans yükseliyor. Altları eziyor. İyi de bunlar niye yükseliyor? İşte şu haberden dolayı. PayPal bundan iki hafta üç hafta önce bir açıklama yaptı. Bitcoin, Bitcoin Cash, Litecoin ve Ethereum coinleri artık dedi PayPal üzerinden alışveriş yapılabilir. Markete gittiğinizde PayPal kartınızla ödeme yapmak yerine bu coinlerle de ödeme yapabilirsiniz dedi ve bu coinlere yatırımı arttırdı. Hacimlerini çok çok fazla şişirdi. Hocam hacimlerini nereden görebiliriz? Şimdi sen böyle diyorsun, bir de teyit edelim. Teyitli gidelim. Hemen hemen teyit edelim. Şu R C'yi görüyor musun? Şuradan başladı kırk dokuzdan yetmiş yediye kadar çıktı ki şayet şu an yetmişte R C. yetmiş yoğun alım demek. seksen ve üzeri artık boğa demek. Onu söyleyeyim ben sizlere. Hangi coin'de R C seksen ve üzeri görüyorsanız o coin artık boğa mumlarını atar. Bunu unutmayın. Birazdan göstereceğim mesela sizlere Ethereum'da bunu. Baktığımız zaman sadece şunlardan bahsedeceğim. Destek dirençlerden. Bunda bir hedef çizmedim. Çünkü Litecoin'de benim hedefim seksendi, seksen de geldi. Ha şu an bu pozisyonda ilerlerse yıl sonuna yüz dolar olmama gibi bir ihtimali yok. Ama bu ivmede ilerlerse siyasi politik bir olay olur. Bitcoin çok fazla çöker, o durumda bütün coinler düşer. Ama bu halde kendi hallerinde giderse coinler, benim bunda da hedefim yıl sonuna doğru yüzleri deneyebilir. Ama kesinliği yok aslında arkadaşlar. Bu sadece bir tahmin. Hani şimdi bunu duyup da o daha yirmi dolar kazancımız varmış Litecoin'e girelim demek doğru sonuçlar vermez. Elinizde Litecoin varsa tutun. Hani bu pozisyonda şahsen ben olsam buradan almam. yüz olacağını bilsem bile arkadaşlar seksen iki yüksek bir yer. Çünkü Litecoin buralara tek kırklardan geldi. Çok yüksek yerlerden düştü, hemfikiriz ama biraz daha yavaş ilerliyordu yani. Şu an seksen iki buradan almak uygun sonuçlar doğurmaz. Ama elinizde varsa tutmak mükemmel sonuçlar doğurur. Baktığımız zaman çok güzel ivme kat etti arkadaşlar L T C coin. Destek dirençlerinden bahsedeceğim sizlere. Mesela burada tam bir çekiç değil bu. Çünkü yaklaştırdığımız zaman bu gölgenin bir tık yukarı açtığını görüyoruz. Bu çekiç denemez bunu arkadaşlar, unutmayın. Çekiç olabilmesi için kusursuz olması lazım. Şurada gölge olmaması lazım. Bunu da her gördüğünüzde çekiç demeyin lütfen. Hani çekici tam net sizlere daha geçerli mum grafiği okuma videosunda göstereceğim.
De, ana, e, desteklerden başlayacağım. Litecoin için birinci destek yetmiş beş arkadaşlar. Ha bu yetmiş beş desteğine ne zaman gelir? Gelirse şayet hafta sonu çok durgunluk olursa, Bitcoin'de biraz geri çekerse bu zamanda birinci desteğimize gelir. Hafta içinde bu alımlarla bu desteği kırması biraz zor gibi görünüyor. İkinci destek olarak bizler burada önemli bir nokta taşıyor arkadaşlar. Bu mumun tam noktasını, gölgesini söndürdüğü yer. Burada da bizler altmış sekiz dolar karşılıyor. Ana destek olarak da altmış dolar bandı var. Şayet altmış dolara gelirse tekrardan elli beş seviyelerine, elli dolar seviyelerine doğru bir harekete çıkar. Bu kaçınılmaz olur. Olası bir pump yapma durumu olmazsa. Yukarı yönlü de birinci direnç seksen beş, şayet bura kırılırsa dediğim yüz dolar hedefine doğru çok çok daha hızlı adımlarla ilerler. İkinci direnç olarak bizler burada doksan iki dolar, üçüncü direnç olarak da yüz dolar bekliyor. Şayet yüz dolar olur ve burada bir iki gün kapanış yaparsa L T C daha da devam eder arkadaşlar. Elinizde aşağılardan almış olduğunuz L T C coinler varsa, bu nereden geldi? Bu nereden almış? Ha buradan. Eğer elinizde arkadaşlar aşağıdan almış olduğunuz L T C coinler varsa, mesela ben V I P odasını elli sekizden aldırmıştım. Ha, o halen tutan var mı tutmayan var mı orasını bilmiyorum. Çünkü şudur arkadaşlar. Adam elli sekizden almıştır, yetmiş bana yeter diyordur. Orada satmıştır. Hani buna kimse niye satıyorsun niye satmıyorsun diyemez. Sonuçta herkesin kendi karıdır. Şayet bu seviyelerden alıp, yani elli sekiz bile değil, elliden kırktan otuzdan, ben yirmiden L T C coin alan arkadaş biliyorum. Hani bu seviyelerden aldıysanız bence biraz daha bekletin. Çünkü aceleye meyil yok. Daha da gider gibi duruyor arkadaşlar ama bu seviyelerden de alım yapmayın. Hiç almadıysanız buradan alım yapmak uygun sonuçlar doğurmaz. Hani bin lira kar için iki üç bin lira zararı göze almak da doğru değildir diyorum. Ve lafı fazla uzatmadan Ethereum'un hareketlerine, Ethereum artık boğayı mı getiriyor bunlardan bahsedeceğim. Ethereum'la ilgili çok güzel şeyler söyleyeceğim. Baktığınız zaman şurada görmüş olduğunuz şu üç mum boğa formasyonlarında olan mumlar. bir, iki, üç kademeli üç mum, üçü de arkadaşlar yoğun şekilde şişmiş, hacimleri dolu dolu. R C şu an yanılmıyorsam yetmiş üzeridir. Ben bakmadım bu arada R C'lere. Evet, tam net nokta atışı burada da. Hani şunu demeyin hocam, video öncesi baktın şimdi mi söylüyorsun? Yok, tamamen hani fiyatınızın şişmesi zaten R C'nin şişmesi demektir. Bunu da unutmayın. R C yetmiş üzerinde daha da ileri atar Ethereum. Ben Ethereum'da beş yüz dolar bandına hedefliyordum ki şunu da söyleyeyim sizlere. Şimdi yine şunu diyebilirsiniz yeni abonelerim varsa. Bir buçuk ay önce söyledim ben Ethereum'da beş yüz dolar alacağını. O zamanlar Ethereum'un fiyatı üç yüz altmış üç yüz yetmiş dolardı arkadaşlar. O zamandan Ethereum alan birinin şu anda yüzde kırk yüzde kırk beş tarzında bir karı var. Muazzam bir kar arkadaşlar. Değerlendiren arkadaşlar tebrik ediyorum. Elinizde Ethereum varsa şayet ki bu fiyattan satmanız doğru olmaz. Neden? Üzülürsünüz. Nasıl üzülürsünüz? Mesela hocam iyi de ben üç yüz seksenden aldım, beş yüzden satayım. Sen bilirsin. Ama biraz beklersen şu hareketlerde bunu yapan coin üç tane de boğa formasyonu mumu atmış. Yani bunu Bitcoin bile zor atmıştı hızlı hızlı çıkarken. Buradan mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Böyle geldi bak, görüyor musunuz? Bunlar gibi düşünün o mumların gelişini. Bunun buradan da almış bak dört yüzden ta beş yüze kadar çıkmış. Aynı mum. üç tane aynı mum. Hatta bu boğa formasyonu mumu. Google'a yazarsanız çıkar zaten. Üçlü boğa formasyonu mumu. Boğada bu, bu mumları göreceğiz işte. Şişme boyutları normal mi? Normal. E tam boğa mumları işte. E şunu diyebilir miyiz? Şu anda dominans biraz aşağı doğru çekse Ethereum altı yüze çıkar diyebiliriz. Şu anda bu dominansa karşı bu kadar Israrla ilerleyen bir coin yapmışlar. Bunun adı da Ethereum olmuş. Geleceğin en iyi coin'idir bu. Unutmayın bunu. Şu anda piyasa değeri olarak zaten en iyi ikinci coin arkadaşlar. Bitcoin'den sonra bu geliyor. E şayet bunun yükselmesi de normal bir şey. Direnç bantlarını uzun tuttum çünkü kırar arkadaşlar. Fazla uzun bir direnç bandı değil. Birinci direnç beş yüz yirmi. Şayet bugün Ethereum beş yüz üzerinde kapatırsa yeni haftada zaten çok daha iyi şeyler gösterir. Bu arada bunu da söylemekten vazgeçmeyeceğim. Bugün şayet gece dörde kadar Ethereum beş yüz üzerinde kapatırsa yeni haftada Ethereum'un fiyatına dönün bir bakın isterseniz. İkinci direnç olarak bizler burada beş yüz elli, üçüncü direnç olarak altı yüz karşılıyor. Şunu unutmayın, eğer güncelleme öncesine kadar mesela misal veriyorum, günü belli değil de aralığın on beşinde güncelleme varsayalım. Hani maaş günü ya, aralığın on beşi diye aklıma geldi. on beşinde güncelleme olduğunu varsayalım. Ayın on dördünde bir baktınız ki Ethereum'un fiyatı altı yüz. İşte güncellemeden sonra altı yüzü geç yedi yüzü sekiz yüzü bile görebilir. Güncellemeden önce altı yüze gelirse güncellemeden sonra altı yüzün çok çok daha üstüne çıkar. Güncellemede fiyatı çok artar. Şu andan itibaren herkes bence Ethereum alıp stokluyordur. Ya ben siz yapın diye demiyorum. Hani R C'ye baktığımda öyle görüyorum. R C yükselmiş, insanlar alıp stok yapıyor. Yani elinizde Ethereum varsa bence satış için acele etmeyin. Ha bu tamamıyla sizin bileceğiniz bir şey. Almışındır iki yüz elliden şu an iki katıdır, satabilirsin. Ben kimseye alın buradan al buradan sat diyemem. Ama biraz daha beklersen daha iyi sonuçlarla satabilirsin ki dün ben bir e, Elmas üyedeki Ayşe Hanım'a söylediğim gibi dört yüz altmıştan satmış olsaydı şu an alamazdı. E dünle bugün arasında adet başı kırk dolar kar var. on tane olmuş olsa dört yüz dolar. Bir gecede dört yüz dolar. Çok güzel bir para. O yüzden Ethereum'da şu an aceleye hiç meyil yok. Bekleteceğim yani Ethereum'u ben bekletirim. Satmam. Şayet Ethereum dört yüze düşerse daha iyi. Alttan yoğun alım yaparım. Güncelleme gelecek zaten. Niye korkayım, gözümü kapatırım yani. Dediğim gibi Ethereum'a yatırım yapmış biri varsa şayet aranızda. Hani ben şunu demiyorum. altı yüz hedef çizdim. Kesinlikle altı yüz olur. Herkes alsın etsin demiyorum. İştah kabartmayın. Oo tamam bu altı yüz olur, adet başı yüz dolar hemen giriyorum demeyin. Kesinlikle asla ifade etmez. Bir bakarsınız yarın çok büyük bir siyasi olay olur. Ya bu hayatta hiçbir şey belli değil ki. Bir bakarsınız yarın Amerika ile Çin savaşa girer. E maazallah öyle bir şey olursa üçüncü dünya, dördüncü dünya, beşinci dünya savaşlar çıkar yani. E bu sefer kripto parayı bırak, dünyada para kalmaz. Erir her şey. O yüzden temkinli olun. Yavaş yavaş, kademe kademe, gerekirse stop loss koyun, yukarı çekin, yukarı çekin. Ben öyle gidiyorum. Mesela şu an Ethereum'da al, misal veriyorum üç yüz seksenden mi aldın? Koy abi dört yüz elliye stop loss, Ethereum beş yüz elliye çıkarsa koy stop loss'unu beş yüz yirmiye, altı yüze çıkarsa koy sen de beş yüz yetmişe. E düşerse zaten satmış oluyor, karını almış oluyorsun. Oradan satar, çok daha düşerse yine gider alttan alırsın. Yükselirse de e, nasip dersin, geçersin, zaten karımı aldım dersin. Böyle tüyolar önemli arkadaşlar, bunları değerlendirin.
Söyleyeceklerim bu kadar. Ethereum'le ilgili önümüzdeki günler daha iyi sonuçlar gelir. beş yüz dolar üzerine geldiğinde de bugün tutunursa, geldiğinde demeyelim geldi de bugün burayı haftalık kapanışı yaparsa yeni haftada Ethereum beş yüz otuzları beş yüz ellileri dener. altı yüzde şu an çok uzak görünmüyor. Benim aslında hedefim beş yüzdü fakat şuradan sonra hedefi bir tık daha yukarı çıkartmakta doğruluk payı vardır. Ama baktığınız zaman ben Ethereum'dan hedefimi tutturdum arkadaşlar. üç yüz seksenden beridir hani söylüyordum, diretiyordum. Hatta yeri geldi üç yüz yirmiden bile Ethereum aldığımız vardı bizim. Keşke onları halen tutabilmiş olsaydık. Şu anda bir nokta yedi x karımız vardı o coinlerden. E ki onlar da alsata gitti o zamanın alsatına. O zaman piyasa hızlıydı. Alsat yapmak da imkanlıydı. Ha o zamanın alsatıyla şu anki fiyatını çıkartmış sayılıyor arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Umarım sizlere faydalı bir video çıkartmışımdır. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Çok hızlı anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum. Video çok uzamasın. Sayın izleyicilerim de sıkılmasın diye. Tekrar hatırlatıyorum. Zaten buraya kadar izlediyseniz siz adamsınız. Hani gerçekten harbi harbi yatırımcısınız. Gerçekten bilgiye aç insansınız. Buraya kadar dinleyen herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Lütfen like atıp yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza da yeni geldiyseniz abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın arkadaşlar. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Umarım ailenizle ve sevdiklerinizle güzel hafta sonları geçirirsiniz. Görüşmek dileğiyle.